<gasps> Baba ne oldu bize ya? Baba tipimize bak baba, ne oldu bize?
Lan ne oldu bize?
Baba Enderman olmuşsun baba, bu ne böyle ya?
Bu ne lan?
Baba ne oldu bize?
Sen de enderman olmuşsun.
Oha arkadaşlar bize ne olmuş böyle? Yorumlarda yazmayı unutmayın kesinlikle. Ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Baba bize galiba enderman virüsü bulaştı. Baksana ne oldu bize böyle ya? Çok büyük olduk.
Galiba baksana. Bu ne lan?
Nasıl çıkacağız buradan ya? Hemen şuradan çıkabilir miyim? Çıktık.
Bilmiyorum ki.
Of gel baba gel.
Çıktı.
Bakalım evdekilere ne olmuş mu? Efe, Efe. Dede bakın ne oldu bize ya?
Aa siz kimsiniz ya? Sen kimsin?
Ben bir kardeşim bak, bu da babam bak. Ne oldu bize ya Efe, görüyor musun? Vallahi.
Oha. Oğlum bize böyle bir şey.
Baba bu ne ya? Çok kötü olmuşsunuz. Gidin buradan.
Ya kovma bizi.
Oğlum git git, çok kötü korku, kötü korkunç korkutuyorsunuz çocuğu bak.
<laughs>
Doğru söylüyor. Oğlum gel gitmemiz lazım.
Baba biz bir şey yapmadık ya.
Çocuk korkuyor.
Biz bir şey yapmadık. Baba bize ne oldu böyle? Ya ne yapacağız arkadaşlar?
Bilmiyorum ki ne oldu oğlum bize böyle.
Suratımıza bak baba, enderman olduk. Arabayla gidelim bari bir nuba istersen baba, arabayı çıkartalım senin. Da araba kullanabilecek misin o kollarla sen ya? Çıkar baba.
Kullanırım herhalde. Dur hangisini kullanabilirim ki?
Bin baba.
Hangisi uzun kollu?
Şu baba şu uzun kolluya benziyor.
ATV ATV. Gel gel ATV uzun kollu.
Baba nasıl bindik? Oha baba. Arkadaşlar bakın enderman araba kullanıyor ya. Sür baba sür. Nuba çabuk sürmen lazım baba. Vallahi çok kötü oldu ya. Şuna bak.
Noob nerede ki bilmiyorum ki ben Noob'un nerede olduğunu.
Aa okuldakilere.
Noob neredesin?
Baba okuldakileri korkutalım mı bu tiple?
Oğlum niye öyle bir şey yapıyoruz ki? Tam velet işi.
Bak bak.
Aa Noob burada burada.
Ay. Noob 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 noob. Dostum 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 bize ne oldu baksana.
Hey dostum size ne oldu ya? Bu ne ya?
Vallahi biz de bilmiyoruz baba, ne oldu bize vallahi ya.
Allah biz de bilmiyoruz Noob bize bir şeyler olmuş.
Ha, ne oldu arkadaşlar bize ya, yorumlarda yazın. Noob nasıl kurtulacağız bu durumdan biliyor musun dostum? Bu geçit ne böyle ya? Bu geçit niye koydun buraya?
Bu zaten ona yapılmış geçit. Bugün bir sürü kişi daha enderman olmuş. Bu portaldan geçince endermaniniz bozuluyor. Ama onlar önce zombi öldürüyor.
Vallahi mı? Zombi mi öldüreceğiz?
Oo iyiymiş.
Baba öldürebilir miyiz ki biz zombiyi ya? Güvenebiliyor musun kendine?
Öldürürüz oğlum. Biz var ya yok ederiz zombileri.
E peki silahları nereden bulacağız?
Yanındaki sandıkta silah var, onları alın.
Tamamdır, teşekkür ederiz.
Tamam.
Al baba al al al, çabuk al baba. Hepsini öldürmemiz lazım.
Tamam ben de alayım şöyle.
Zombiler nerede peki? Hemen zombileri vurmaya gidelim.
Aldım ben.
Nerede çabuk söyle bize.
Mağarada mağarada, şu karşıdaki mağarada.
Şuradaki mağarada. Gel gidelim oğlum.
Gidelim mi baba? Hadi baba.
Gideceğiz, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım.
Allah arkadaşlar bakalım ne olacak ya. Hadi baba gidelim, hadi gel gel gel.
Baba bir sürü zombi var baba.
Oo.
Baba vur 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 vur.
Geliyorlar lan.
Arkadaşlar vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Al size, al sana, al sana, al sana, al sana. Bir sürü zombi var baba. Kaç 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 baba, öldürecek bunlar bizi. Al sana, al sana, al sana, al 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 al. Ah, bunu da vurayım biraz arkadaşlar. Al sana, al sana. Al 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 al. Oo, yakıyorum arkadaşlar. Silahımı görüyor musunuz? Çok güzel. Tamamdır böyle. Başka kimler var? Baba daha bir sürü var burada. Al size de al al.
Oha bir sürü var.
Allah, öldürdüm kendimi ya. Oh, geldim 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 geldim. Nerede nerede nerede?
Aa, burada buradalar buradalar.
Al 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 sana, al sana, al sana, al sana, al. Yan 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 yan. Al bakalım. Baba öldür, çabuk öldür bunları. Öldürmezsek ölürüz. Bakalım içeride başka var mı? Daha bir sürü var galiba. Oo arkadaşlar bunlar da böyle ya. Vallahi çoğaldıkça çoğalıyorlar. Al sana. Silahımın mermisi bitiyor. Hayır. Of of. Oh. Al sana. Sen de al. Al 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 al. Baba vuruyor musun? Baban al sana. Ha, buradasın.
Evet vuruyorum vuruyorum.
Al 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 al. Hayır, arkadan niye bana vurdun baba? Baba ölüyorum. İmdat. Ben öldürdüm baba ya.
Hayır. Oğlum. Ben mi öldürdüm?
Sen öldürdün baba. Geldim bir daha geldim. Hadi al sana. Al sana, zombi yapıyorum hepsini. Al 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 al. Baba daha bir sürü var. Silahımın mermisi bitti baba. Kaç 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 kaç. Silahımın mermisi bitti. Ne yapacağız?
Ben vuruyorum oğlum.
Vur baba vur. Helal olsun sana. E baba beni yaktın baba, ne yapıyorsun ya? Al sana, al sana pislik zombi. Al al. <laughs> Bu da öldü baba, gel. Daha bir sürü var burada ya.
Kaç kaç kaç.
Vur vur vur. Baba lava atmaya çalışayım ben bunları en iyisi. Gel bakalım. Gel bakalım. Daha burada da var baba. Burada da var. Burada da var. Al sana. Al sana. Al bakalım pislik zombiler. Al sana. Al. Vurma bana. Vurma vurma vurma. Baba bir kalbim kaldı. Vur ona. Vurdu, öldüm be.
Hayır. <laughs> Bitti oğlum bu kadar.
Bitti mi baba? Oo, burada elmaslar varmış ha bir sürü. Neyse.
Aynen. Bir sürü elmas kömür var.
Şunları da alalım baba gelmişken.
Ne oldu şimdi? Ne oldu, bitti mi şimdi?
Bitti galiba baba da. Bu çok kısa sürdü ya. Kolaymış vallahi arkadaşlar. Vallahi.
Ya Allah kolaymış.
Koronavirüsünden daha kolay vallahi. Gel baba gidelim hemen Noob'un yanına. Diyelim Noob'a kurtulduğumuzu. <sighs> Gel baba gel.
Tamam gidip söyleyelim bakalım ne diyecek bize.
Noob. Noob dostum. Kurtulduk ya, ne yapacağız şimdi, ne yapalım, nasıl yapacağız? Çabuk söyle, tüm adamları öldürdük babamla beraber.
Aferin size, iyi yapmışsınız, iyi. Şimdi bir portaldan geçeceksiniz. Ben sonra tada insan olacaksınız.
Emin misin bak buna ya? Sonra kötü bir şey olmasın yine Noob bize.
Noob yine kötü bir şey olmasın bize aynen. Belki creeper olacağız. Belki zombi olacağız.
Evet Noob. Lütfen bak, eminsin değil mi?
Dostum, vallahi şu an size kanıtlayamam ama öyle oldu ya.
Belki bizi öldüreceksin.
Vallahi baba.
Noob nereden bilecek?
Evet baba ya, ben güvenmiyorum buna ben çok.
Ben de güvenmiyorum. Belki bizi öldüreceksin yani nereden bilek noob?
Niye öldürdünüz o zaman zombileri? Öldürmeseydiniz Allah Allah.
Baba bir kere deneyelim istersen. Olmadı Noob'u öldürürüz bu sefer ya. Baba ne diyorsun?
Tamam deneyelim.
Hadi Noob geçiyoruz biz. Hayalli Noob gel baba.
Hadi bakalım geçelim.
Hadi baba hazır mısın? 1 2 3.
Hazırım.
Baba ne oldu bize ya? Tavuk olduk bu ne?
Lan ne yaptın oğlum Noob?
Noob ne yaptın bize?
Hani oluyorduk lan?
<laughs> Bu ne?
Dalga mı geçiyorsun lan bize sen benimle? Baba.
Lan dalga mı geçiyorsun lan harbi? Seni tokat manyağı yaparım ha.
Tavuk yaptı baba bizi ya. Bu ne?
Dostum ben ne yaptım ya? Tekrar geçin bir. Tekrar yapın bakalım olacak.
Deneyelim mi baba? Emin misin? Güvenelim mi bu sefer?
Deneyeceğiz oğlum. Tavuk olduk. Bak bak bak.
Bak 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 çok güzel bu ya. Ben çok beğendim aslında ama tekrar denemek istiyorum. 1 2 3. Girdik. <gasps> Baba ne oldu bu sefer ya? Bu sefer de Creeper yaptı bizi.
Ya Noob dalga mı geçiyorsun oğlum? Bak patlarım.
Harbi noob ya. Patlar babam bak görüyor musun? Creeper olduk zaten noob.
Patlarım bak kafana.
Ne yapıyorsun ya? Bize dalga geçiyorsun galiba sen.
Patlayayım mı lan? Şaka şaka patlamıyor.
Patlasın mı? Patlamayacak bak ha. Kurtuldun. Ne yapacağız noob oğlum dostum bir şey söyle.
Ne, bak şaka mı yapıyorsun oğlum sen bizi? Adam akıllı şurada bir şey söyle ona göre yapalım yani.
Söylesene. Evet evet.
Dostum bir kere daha deneyin. Olmazsa artık beni öldürün ya. Vallahi ben de bilmiyorum.
Tamam baba deneyelim mi bir kere daha?
Tamam kabul etti. Ölmek istiyormuş. Hadi deneyeceğiz son kez.
Tamam. 1 2 3. <gasps> Baba kurtulduk baba baba bak.
Aa olduk lan. Aferin Noob gel seni öpeyim.
Ben de öpeceğim ben de ben de.
<laughs> Sağ olun sağ olun. Hadi bakalım. İyi iyi oldu. Hadi bakalım.
Adamsın Noob adamsın.
Kazandık.
Baba gel hemen evdekilere söyleyelim ya.
Adamsın ha Noob. Adam ol.
Vallahi kaçırırım seni Noob bir dahakine. Öldürürüz burada vallahi yaşatmayız. Gel baba hemen motora binek de.
Adam ol.
Evdekilere haber verelim baba gel motora bin baba. Kurtulduk arkadaşlar vallahi. Kurtulmamızı şerefine kaç like bekliyorsun baba bu videoya?
1500 like.
Evet arkadaşlar kurtulmamız şerefine en az 1500 like bekliyoruz. Ben bırak baba motoru buraya hemen gidelim. Uf. Valla son anda kurtulduk. Koş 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 Efe'ye gösterelim baba. Efe Efe kurtulduk bak kardeşim kurtulduk bak artık tamamen normal karakterdeyiz.
Ha yaşasın. Doymay olmuşsunuz abi.
Bak
Evet işte normal olduk.
hem tavuk olduk hem creeper olduk hem enderman olduk. Görecektiniz ya bugün çok kötü bir gündü.
Görseniz var ya bir sürü şey olduk. Bir
Çok değişikti.
Oğlum iyi ya, insan olmuşsunuz en azından.
Olduk olduk baba.
<laughs>
Vallahi seni bile sevmezdim seni bile sevdim ya.
olduk insan olduk.
Neyse baba çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Baba bu videoyu en az 1500 like bekliyoruz değil mi?
Evet. Evet hadi bakalım 1500 like.
Daha çok bu tarz mutant videolar için de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı, kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Yorum atanlara da diğer videoda kesinlikle ama kesinlikle okuyacağım. Yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.